Herkese merhaba. Yeni video hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine çok farklı, çok güzel bir içerikle sizlerle ne yapıyoruz? Her mesafeden crossbar vurulur mu? Yani üst direk vurulur mu? Bugün onu deneyeceğiz. Bakalım her mesafeden crossbar vurulur mu? Bu arada kamera arkasında dostum Cengiz var.
Herkese salam.
Geçen videonun altına çok gelmişsin arkadaşlar. Cengiz abi gelsin, işte Cengiz'siz Burak olmaz, Buraksız Cengiz olmaz diye. O yüzden bu videoda Cengiz'den ben her mesafeden üst direk vurmaya çalışacağız. İkimiz yarışacağız yani. Artık Cengiz daha fazla video için like atmayı unutmayın. Bu arada Cengiz niye videolar gözükmüyor arkadaşlar? Çünkü o her zaman işin mutfak kısmında kamera tutuyor. Kamera tutacak birisi olmadığı için o yüzden ikimiz olduğumuz için Cengiz beni çekiyor maalesef. Çok konuştum biraz. <laughs> Videomuza geçelim. Tek tek Cengiz'den deneyeceğiz. Her mesafe için iki hakkımız var. O zaman ilk olarak ben başlıyorum. Haydi bakalım. İlk olarak 1 metre şöyle adımlayayım. Hemen şöyle 1 metre burası. Kanka buradan istersen böyle sektir at. İstersen şöyle topu kaldırarak at. Kafana göre atacaksın yani. Kanka bence başlardan bir ödül koyalım.
Koyalım kanka. Ama yenileceksin onu, ben sana söyleyeyim.
Yani ben... Abi herkes bana böyle konuşuyor. Sonra işte bak videonun sonunda böyle ağlamayacaksın ama bana.
Kanka bak ben sana söyleyeyim mi? Para 1000 lira olsun.
Yenilen kazanan kişiye 1000 lira veriyor videonun sonunda.
Okey, sen o zaman videonun sonunda 1000 lira şimdi hazırla.
Tamam abi gel.
Tamam.
Anlaştık mı?
Anlaştık. <laughs>
Bunları ben sana tekrar yedireceğim ama bu laflarını.
Tamam, göreceğiz arkadaşlar videonun sonunda.
Haydi videoya geçiyoruz. İki hakkım var, ilk hakkım geliyorsun. Haydi bakalım geçiyoruz.
Kanka benim zaten lakabım Brezilyalı, rahat ol.
Romario mu?
Hayır.
Geliyoruz mu hadi. Al sana Romario bak. Bir de bir geliyor. Sıra Cengiz'de, bakalım Cengiz ne yapacak? Romario. Aha.
Brezilyalı kanka.
Evet, ilk metremizi tamamladık. Sıra 5 metrede. Bakalım buradan atabileceğiz mi? İki hakkım var. Hadi.
Gel.
Oy. 2'de 2 yaptım. Sıra Cengiz'de.
Bak giden gittiği gibi geri geliyor Burak.
Evet.
Ama o gelmiyor. Ayrılık çıktı. O zaman diğer metremize
5 metrede tamamladık. Sıra penaltıda. Penaltıda kanka 11 falan değil mi? Yani biz yine 10 olarak geçeriz onu. 10 metre olarak. İlk denem geliyor o zaman.
Burak geldi, vurdu. Her zamanki gibi klas.
3'te 3 yapıyoruz. Çok iyi devam ediyoruz. Bakalım Cengiz ne yapacak?
Tabii ki de atacağım.
Çok konuş bakalım atabilecek mi penaltıda? Hadi geçelim.
Attığım gibi geri gelir yani Burak. Zınk.
3'te 3.
O zaman dördüncü metremize geçelim.
Devam. İkimiz de 10 metrede tamamladık. Sıra 15-16 metre civarı ceza sahası çizgisinden. Ben tekrardan başlıyorum. İki hakkımız var her vuruşta. Bakalım bunu tekrar atamazsam da iki vuruşta atacağımı zaten düşünüyorum arkadaşlar. Bakalım.
Kanka bence hiç atamayacaksın ya. İddiayı direkt ben kazanacağım.
İzle o zaman.
Nefesini aldı. Burak geldi. Oy.
Oy, iki tane.
Kanka bu iki taneden sayılmaz ha.
İki tane sayılmıyor mu bu?
Hayır.
Arkadaşlar bu iki tane sayılmış, şu an yorumlara acil yazmanız lazım. İki tane söylüyor.
<laughs>
Ha, iki tane söylüyor bu arada.
Hayır kanka.
Öndeyim şu an farkla. Şimdi sıra sende. Sen büyük ihtimalle atamayacaksın.
Zaten uzaktan çıkar atamayacaksın buradan. Bu son atışını atarsan bu son. Daha atamayacaksın yani.
Şimdi bana mı diyorsun sen?
Evet sana diyorum.
Ha, bana diyor yani.
Hadi sen de geç bakalım.
Göreceğiz şimdi. <laughs>
Neyse diğer fotoğrafa geçelim.
Kamerayı sabitledik şimdi. Cengiz'in sırası geliyor, hadi bakalım. Aa, seninki de çarpacak lan aşağıdan.
Bence bunun sebebi bence Burak Bulut yeteneği diyoruz ya.
Benimki aynı olacaktı bu arada. Aynısını vurdum ama üstte çarpmadı.
Kanka çünkü sen topa dokunduğun için oldu.
Ben dedim ben bulaştırdım yeteneğimi.
Aynen öyle. My name is Yeteneksin mi oğlum?
Olmadı, gel bir daha.
<laughs> My name is Yetenek. <laughs>
Bir sonraki metremize geçiyoruz, haydi bakalım. Şimdi 15'i yaptık, 16 metre yaptık.
Evet.
Bir 10 metre daha çıktık şu anda.
10 metre bir anda.
Evet. Şu an bir anda 20 çıktık. Sonra oradan 40, sonra orta saha direkt gideceğiz.
Kanka buralar benim yerlerim. Ben orta sahadım biliyorsun.
Biraz daha zorlaştı şu anda.
Tamam.
Yani burada uzun pas gibi atacağım ben. Kesme vuracağım. Bakalım atabilecek miyim?
Ya ben burada niye korkuyorum biliyor musun? Sen kolay atamayan bir insansın. Ama zor da atan bir insansın.
Evet, o da doğru.
İşte o yüzden korkuyorum.
Neyse ben gidiyorum arkadaşlar.
Oo! Oo! <laughs>
Oy!
Oha!
Crossbar! Vay, teknik geldi. O da orada bayıldı. Şimdi gideceğim kalenin arkasına, bekleyeceğim orada.
Kanka ben böyle bir ayak görmedim. O ayağı al bana ver kanka. Böyle bir şey yok ya. Kanka buradan nasıl atabiliyorsun?
Oğlum sen de atarsın uzak mesafe ama olur mu?
Güvenemiyorum kanka, sen çok iyisin. <laughs>
Sıra bunda, ben gidiyorum kale arkasına, sen biraz konuş.
Tamam.
Ben geliyorum, hadi görüşürüz.
Bakmayın ya burada falan övdüm falan ama hani ben yeneceğimi düşünüyorum. Ki ona da şans oldu bence. Yani %99 şans, %1 yetenek diyeyim ben öyle.
Aynen.
Pardon. Oo!
Çarptı çarptı.
Çarptı mı? Yes be! Bak arkadaşlar o direkt 90'ın o ince çatal dediğimiz yere çarptı. %99 yetenek, %1 şans diyorum ben, başka bir şey demiyorum.
Oğlum ben net görüyorum çarptı kanka.
Çarptı mı?
Ya belki bu kamera görünmez ama tam o 90'ın çatalı var ya.
Evet.
Dank etti oraya. Hatta ses falan fulleyeceğim ama insan gözükür.
İnşallah gözür kanka ya.
Ama gözle ben görüyorum yani çarptığını.
Oğlum çok iyiydi ya.
Çok iyi de tam böyle 90'a attı.
<laughs>
Yine garip işler peşinde. Her zamanki.
Tabii oğlum biz her zaman gibi. <laughs>
O zaman bir sonraki metreye geçelim, çok zor.
Hemen.
Hadi bakalım. Kanka burada ayağı bırakmamam lazım beni. O yüzden biraz aşağı gelmem lazım yani. Uzak mesafe. Çeksene şuraya abi.
Ha.
40 metre falan burası değil mi?
Oğlum çok 40 metre kanka.
Bu arada arkadaşlar biz metreleri tam olarak bilmiyoruz ama hani ayakla ölçüyoruz yani bir metre metre. Büyük bir ihtimal burası 35-40 arası. Oğlum çok zor ya. Burada 3 hakkımız olsun bence.
Tamam.
Son şu anda 2 metre artık kazanan alacak 1000 liraya abi. Geliyor.
Artık yenileceksin.
Bakalım yani.
Geliyor, yenileceksin Burak.
Ama ikimiz de gayet iyi attık.
Evet.
Kimse kötülemek istemiyorum. İkimiz de iyi attık yani.
Çok iyi attık kanka.
Geliyorum hadi.
Gel. Burak Bulut geliyor. 40 metreden. Burak vurdu. Oo!
Oğlum çarptığını anlayamıyorsun bu arada ya.
Evet kanka.
Bekliyorsun böyle bir heyecanla anlayamıyorsun abi. Ben şimdi gideceğim. 40 metre koşacağım, topu alacağım, geleceğim hadi.
Hadi görüşürüz.
Abi son hakkım. Çok yoruldum. Atmak istiyorum ama çok uzak mesafe. Yani bakalım. Ne yapacağız göreceğiz hepimiz. Gideyim alayım geleyim.
Benim bildiğim Burak Bulut atar oğlum.
İnşallah hadi.
Koş. Oo.
Gördün mü nasıl gitti top?
Çok iyi gitti kanka.
Ya şöyle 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 gitti top ama yapacak bir şey yok abi. Atamadım ya. Çok istiyorum buradan. Sıra Cengiz'de. Hadi bakalım.
Kanka ayaklarımda derman kalmadı ama son gücüm vereceğim.
Atarsın ya. At da yani kanka beni ya. <laughs> Vallahi yorulduk oğlum hadi.
Gel. Oha ya. Ya hak.
Aa vurdu. Aa.
Oo.
Kıl payı be.
<laughs> Şaka gibi ya. Bak geri geliyor bir de ya utanmaz gibi.
Ha. Ha. İğrençsin ya.
Aa.
Çok kötü vurdun.
Aa kanka ayağım gitti lan.
Ne oldu lan?
<laughs> Ya yorgunum ya kanka. Bir toparladım şöyle ya.
Biz şimdi şöyle bir karar aldık. Zaten bu mesafe çok uzak. Burada atamıyoruz zaten. Hani orta sahada iptal etmek durumunda kaldık. Çünkü oradan hayatta atamayız. Zaten hani bir adile atma problemi var. O yüzden kendimizi riske atmadığımız için buradan yapacağız. Şimdi sıra sıra böyle penaltılardaki olduğu gibi yani bu seri atışlar yapacağız biz. Tek tek atacağız. Atan burada 1000 lira ödülünü alacak. Bakalım ilk olarak ben geliyorum. Haydi.
Arkadaşlar çok yorucu olmaya başladı. Oo! Ya şaka gibi. Yan direğe vurdu. Şuna bak ya.
Maalesef ikimiz de atamadık. Yani berabere bitti.
Çok zor.
Yapacak bir şey yok.
Dostluk kazandı ya.
Dostluk kazandı. 5-5 kırışacağız. Kendi paramızı.
<laughs>
Yapacak bir şey yok abi. Çünkü kanka yok yani. Vallahi ayağımı bırakacağım artık orada.
Ya kanka artık ne oldu biliyor musun? Bak orada gördün. Az daha gidiyordu oğlum bacağım. Çok zor ya. Derman kalmadı cidden.
Olmadı. Çok kesinlikle olmadı. Yapacak bir şey yok. Beraber bitti. Bu tarz daha fazla video için arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Video beğenmeyi unutmayın. Zaten artık Cengiz'e daha fazla video atacağım. Sizlerin sayesinde yorumlar çok istemiştiniz.
Her zaman.
Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.